Elif, nereye geldik?
Buraya. Oo, çok güzel.
Neye bakıyorsun?
Anne bak.
Bakayım. Evet. Ne istiyorsun sen şimdi? Barbie'lere mi bakmak istiyorsun?
Barbie. Ben Barbie.
Hadi Barbie'lere bir bakalım bakalım.
Bu arada arkadaşlar merhaba. Abone ol.
Ha bak oradaymış Barbie'ler Elif.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben istiyordum.
Bakayım.
Bunlardan.
Hmm.
Ama şimdi alamayız.
Yok ben istiyorum.
Diğer hafta.
Ne istiyorsun Elifçim sen?
Barbie.
Barbie mi istiyorsun?
Ama ilk önce benim şey...
Haftaya alsak olur mu Barbie?
Olur, tamam tamam.
Tamam.
Ama baba alsın baba.
Babam alsın.
Gel anne.
Anne bak çok sesli.
O nedir bakayım?
Evet ama şu an benim...
Aa, doktor seti.
Hı hı.
Evde var ama doktor seti.
Anne nerede?
Anne bak bu çok güzel.
Ne o?
Oyuncak falan. Anne bak.
Elif onlar ne?
Bir şey.
Aa, çok güzel.
Aa, ismini söylüyor.
Elif bak arkada neler var. Bakalım mı?
Evet. Aa, çok güzel. Anne ben bunu bayıldım.
Bayıldın mı?
Evet, çok güzel. Anne sana bakın.
Çok güzelmiş. Bir bakayım ona. Oo, kocaman. Bu, bu kediler için bir e, şey mi?
Ok mu alacağım lan?
Ev falan mı acaba? Bu ne?
Yok.
Bassana bir.
Anne, anne şunu elleme.
Bir şey olmuyor. Buna bakmamız lazım.
Bunu elle.
Bu ne?
Bir şey.
Anne gel o taraflara gidelim. Ne? Aa anne oralarda.
Elif abi Nerf'lere bakmak istiyor. Nerf'lere bakalım mı? Gel.
Anne bir şey buldum yüz elli T L.
yüz elli T L. Hmm, bir bakalım.
Ben yapmak ben böyle bir şey
Hani göster.
İşte.
Ama bu o Nerf değil ki. Nerf mu o?
Nerf ama bu Emir'de vardı.
Ama biraz basit ya.
Evet.
Hemen bozulabilir onlar. Bak bunlar çok güzel.
Anne bak bu dört yüz T L mesela. Bu iyi, bunu alabiliriz.
Hmm, aa evet.
Ama
Haftaya alalım mı Yiğit'ciğim istersen?
ha şimdi alalım.
Aa bak bu da üç yüzmüş.
İyi bak korku.
Bak. Ay düşürdük.
Bak korku.
Hangisi?
O ne? Yiğit.
Anne bu olur mu? Hadi altı yüz.
O üç yüz T L'lik güzel değil miydi?
Bu yedi yüz T L'ymiş.
Bakayım. Aa bak bu güzel, tam senin istediğin gibi.
Bekle anne.
Hedef. Hedefe vurmak istiyordun ya. Aa, dürbün mü taktın Elif?
Çok güzel. Anne bana alsana bundan.
Ne istiyorsun?
Arkadaşlar buralar bayağı pahalı.
Bundan
Aa, bir sürü silah var burada Elif.
Evet.
Silahla oynamak güzel bir şey değil gerçi ama oyuncak silah olduğu için hadi neyse bir şey demiyorum. Ay, beni görebiliyor musun Elif? Bir daha yap bakayım. Aa,
Anne bak bu güzel. Anne.
ne o?
Öyle.
Onun aynısı aşağıda var işte üç yüz T L. Bence gayet iyi yani.
O değil.
Bu kadarına ne gerek var canım ya?
Ama bu bu beşli atıyor. Bu ne ya?
Anne bak polis arabası.
Hayır, çok güzel.
Anne bak.
Hmm, ambulans arabası.
Baba.
Nereden aldın Elif?
Anne bak bu güzel mi? Anne.
Buradan almış.
Hmm, dört yüz T L.
Bunu alalım olmaz.
Ama onun hedefi yok. Neye vuracaksın?
Yiğit bak bu nasıl?
Şöyle etrafa sıkarım işte.
Yiğit bak bu nasıl?
Aa bak Yiğit. Bak bu indirimdeymiş. Aa aynısı. Bak. üç yüz on dokuz T L.
Olur, buna bunu alalım o zaman. Ben karar verdim, bunu alıyorum arkadaşlar.